Peki kayınvaliden gördü mü bunları Özge?
Görmedi. Ben kendim seçmek istiyorum gelinliğimi.
Hiç sormayacak mısın ona?
Yani gerek yok. Zaten şu anda zaten bakıyoruz.
Bir dakika, bir dakika Özgeciğim.
O zaman düğün, ondan sonra after. Ay çok güzel olacak. Bu da şahane durdu bence üzerimde.
Bak kim geliyor.
Özgeciğim bir dakika canım. Biz büyük olarak bize birazcık fikrimizi alman gerekmiyor muydu?
Hayriye anneciğim.
Ne kadar güzel sergilemişsin, arkadaşlarına danışıyorsun da. Ben burada neyim o zaman?
Hayriye anneciğim, burada ben fikir alışverişi yapıyorum zaten.
Niye benim fikrimi hiç almıyorsun?
Yorum yapmak istiyorsan yapabilirsin. Hangisini sen de beğendiysen.
Sormuyorsun ki, sen sadece arkadaşlarına gösteriyorsun.
Yani senin zevkinle benim zevkim aynı olmayacak zaten. O yüzden bir de zaten her şeye karşısınız ya, gelinliğime de sen karşı olursun diye. Ben biraz da kendim seçmek istedim arkadaşlarımla. Eski kafalısın sen Hayriye annem, eski kafalısın.
Nezaketen sor diyorum değil mi sana? Allah Allah, siz çok yeni kafalısınız.
Evet. Kendi gelinliğimi kendim seçmek istiyorum sonuçta.
Zaten 5 yıldır evlisiniz.
Evet.
Neyin gelinliği bu ya?
Bir şey söyleyeceğim sen.
Hem bir tane değil iki tane alıyorsun.
Ya Hayriye anneciğim lütfen aynı konuları ısıtıp ısıtıp önüme sunma.
Ne oluyorsun?
Sen zamanında mutlu olmadın diye neden benim de mutsuz olmamı istiyorsun ki? Ya neden bu kadar inat, neden bu kadar düğün olmasın diye ısrar ediyorsunuz ki?
Ben sen...
Bu düğün olacak. Bu düğün olacak da Hayriye anne lütfen ya.
O zaman imzayı atmayacaktın 5 sene önce.
Hayriye anne bak artık elimde...
5 sene önce atmayacaktın bu imzayı kızım ya.
Hayriye anneciğim olmuş geçmiş bitmiş 5 sene olmuş ya, artık bir müsaade edin de bir düğünümü yapayım.
5 sene sonra
Bak bu kadar gelinliğime kadar gelmişim, artık prova yapıyorum. Ya tam bu kadar heveslenmişim, kırmayın hevesimi ya.
niye iki tane peki? Niye iki tane?
Bir tanesi düğünde, bir tanesi de after'da.
After nedir ya? After nedir?
Ya şu an ne istiyorsun benden Hayriye anne?
Ben bir şey istemiyorum. Sadece sayılmak istedim. Fikrimin alınmasını istedim.
Vallahi billahi.
Burak ne yapıyor? Burak neredesin oğlum?
Hayriye anne vallahi yakarım bu gelinlikleri, yeter ama ya.
Hadi yak. Yak o zaman.
Yakarım ya.
Yak.
Ya yeter ama. Ya Burak bir şey söylesene oradan ya.
Burak konuşsana oğlum.
Ya yapacağız işte canım. Nesini söyleyeyim.
Allah Allah ya. Ya buraya anlaşmışım gelinlikçimle, getirmişim. Arkadaşlarımdan da fikir alacağım. İlla her şeyi bozuyorsun. Niye bu kadar üstüme geliyorsun ya? Neden bu kadar sinir?
Hay neden iki tane? Neden iki tane? 5 yıl niye beklediniz?
Neden bu kadar sinir ya?
Niye bizden habersiz o imza atıldı? Niye nikah yapıldı? 5 sene sonra ne düğünü bu? Nedir bu gelinlikler ya?
Ay vallahi bak başım dönüyor Burak. Burak tansiyon. Nefes alamıyorum bak.
Alın arkadaşlar, götürün bu gelinlikleri ya.
Ya Hayriye anne hiçbir yere götürülmeyecek o gelinlikler.
Ne olacak?
Lütfen götürülmeyecek o gelinlikler. Bak başım dönüyor. Yapma. Yapma, hevesimi kursağımda bırakma artık.
Nedir bu gelinlikler ya?
Burak. Burak hakikaten başım çok kötü dönüyor.
Bir de bayılırsın şimdi sen. Götürün arkadaşlar şunları ya.
Gerçekten bak. Bak şaka yapıyorum zannediyor.
Alın bunları.
Canım hakikaten iyi değilim bak.
İyi misin?
Özge, Özge,
Hayır, hayır.
Özge.
Özge.
Bir sağlıkçıları çağıralım.
Ay bir şey oluyor.
Burak iyi değilim. Burama bir şey
Kolonya.
Dur ben
batıyor.
Yere otur istersen.
kolonya getireyim.
Bir yere otur.
Burama bir şey batıyor.
Özge yere otur.
Kendine gel.
Gerçekten kötü müsün? Kızım.
Anne iyi değilim.
Gerçekten kötü müsün?
Anne iyi değilim.
Bırak, bırak bir şeyler yap, bırak.
Ya tamam tamam, sağlıkçı arkadaşlar gelecek şimdi, götüreceğiz.
Bırak.
Anne iyi değilim.
İyi misin?
İyi değilim anne. Hakikaten iyi değilim anne.
Gidelim hastaneye kızım.
Şurama bir şey oluyor ya. Şuram nefes alırken batıyor ya.
Şöyle bir otur kızım, otur.
Şuram acıyor, şuram acıyor. Kötü. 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 Hakikaten.
Özgem.
Gece.
Ne olur sakinleş.
Bak ben geldim canım.
Özgem.
Topluyorum. Tamam. Beni bir rahat bırakabilir misiniz ya?
Tamam.
Beni bir açalın lütfen. Hakikaten şu an daraldım. İyiyim. İyiyim.
Anneme ne söyleyeceğini de bunları yapmadan önce düşünecektir artık herhalde.
Ah! Ah! Ah!
Özgem!
Özge!
Özgem! Özge!
Ah! Kafam çok acıyor.
Özgem kendine gel Özgem.
Kafam acıyor.
<laughs>
Niye bu kadın bana bunları yaşatıyor?
Tamam, sağlık ekipleri geliyor. İkinize de bakacaklar. Hayri anne, Hayri anneciğim kendine gel sen de. Tamam, tamam.
Tamam. Bak, tamam bak.
Hiç sıkıntı yok.
Bak Derya Hanım, Derya Hanım ne diyor?
Ha? Ha, sen ondan fena aldın. Bak gelecekler şimdi.
Anne iyiyim ben, tamam. Senle de
Sıkıntı yok.
Tamam.
uğraşmayalım şimdi lütfen.
Kendini bırakma, tamam mı?
Zaten bana yaptığını yaptın.
Bak kalbine kötü olacak.
Bir de senle uğraşmayalım yani burada.
Tamam, kendini bırakma, kendini bırakma.
Sakin ol. Sakin ol.
Hadi.
Bak şu an biraz daha iyi oldu, tamam mı?
Bak.
Ne hale
Bak
İyi oldu bak.
soktun
kendine geldi, bak
Senin bir
bizi ya.
kendine geldi.
suçun yok, tamam mı? Senin bir suçun yok. Tamam tamam.
Hadi gel sen de
Sakin ol.
Şu
şuraya otur.
Tamam.
düştüğümüz hale bakar mısın?
Tamam.
Alt tarafı bir gelinlik seçeceğim ya.
Tamam. Tamam.
Burnundan getiriyorsun. Kafam acıyor, kafam.
Özgeciğim böyle olmasını hiç istemezdim.
Tabii.
Özge sen iyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim. Görmüyor musunuz ne kadar iyiyim?
Özge,
Özge hadi kalk.
Gel ben seni yerine geçireyim.
gel sen de.
Özge kalk.
Burak gel, kalkalım beraber, kalkalım beraber.
Sen gel.
Kalk bakalım. Tamam.
Şu hala gelinliklere bak.
Sizi de dışarı alalım. Tamam, dışarı alalım.
Tamam, düğün de istemiyorum, gelinlik de istemiyorum. Şaka yapmıyorum hakikaten. Sen yeter ki iyi ol, olur mu? Sen yeter ki iyi ol. Tansiyonun çıkmış. Anneciğim bak söz veriyorum, düğün istemiyorum, gelinlik istemiyorum. Sen ne dersen onu yapacağım. Sen yeter ki iyi ol lütfen.
Hayriye anneciğim 18 ne ya?
Lütfen, lütfen.
İyi misin ha? Özge sen iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Annem iyi olsun. Ben iyi olurum. Ben hiçbir şey istemiyorum bu saatten sonra. Söz veriyorum. Ne düğün istiyorum, ne gelinlik istiyorum.
Tamam.
Sen iyi ol.
Tamam. Özge, Burak. Hadi siz bir dışarı çıkın. Dışarıda oturun sessiz sakin. Tamam mı? Tansiyonu insin. Sen de kendine gel. Elini yüzünü yıka. Sonra gelirsiniz tekrar. Hadi, hadi birbirinize destek olun. Evet, çok büyük geçmiş olsun. Gerçekten büyük bir şey atlattık. Hayriye annenin tansiyonu tavana fırladı.